Herkese merhaba arkadaşlar. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. dokuz Şubat Çarşamba günü sizler için sekiz maç analizinde bulunacağım. Lig maçlarından ve kupa maçlarından oluşturmuş olduğum sekiz maç analizini birazdan sizlerle paylaşacağım. Öncesinde YouTube katıl grubu hakkında yine bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar, YouTube katıl butonunu tıkladığınız andan itibaren zaten paketlerimiz orada mevcut. Ayrıca katıl butonunu tıkladığınız andan itibaren de video hemen orada mevcut. Yani grup bilgisi videosu mevcut. Oradan da bilgi edinebilirsiniz ya da kanalıma girdiğiniz andan itibaren de yine o video orada hemen en başta göreceksinizdir. Onun dışında katılım yaparken sorun yaşayan veya telefonu iOS olan arkadaşlar da katıl butonu gözükmediği için iki maç analiz sıfır bir Instagram hesabımdan bizlere ulaşırlarsa ben onlara yardımcı olurum. Ee, baktığımız zaman arkadaşlar biz on beş günden beri müthiş bir şekilde basketboldan devam ediyoruz ve zaten kasa ve basketbol grubumuzda aktif olarak her zaman zaten basketbol kuponu, N B A kuponu şeklinde devam ediyoruz ama ligler olmadığı için e, bunu söylemek istiyorum. Ligler bir e, on on beş günden beri yoktu ve biz de zaten on beş günden beri müthiş işler yapıyoruz basketbolda. Yani parçaladık da diyebilirim. Yani basketbolu gerçekten e, kazandırma yüzdemiz müthiş bir şekilde e, devam ediyor. Onun dışında tamam, lig maçları başladı hafta sonu, hepsi de genel, genelde fikstüre baktığımız zaman hepsi patladı da diyebilirim açıkçası. E, verdiğimiz tahminler başarısız olabilir ama ben bunun nedenini zaten videoda da söylemiştim. atmış olduğum iki günlük videoda da zaten sizlere belirttim. Böyle dönemlerde temkinli ve takip amaçlı oynayın diye. E, zaten arkadaşlar bunu her zaman bu şekilde oynamak gerekiyor. Ama baktığımız zaman ligler on beş günden beri ne bir hiçbir şekilde takip etmedik. Çünkü form grafiği yakalamış bir takım bile on günde çok değişkenlik gösterebiliyor. Zaten herkes de görmüştür. Hafta sonunki fikstüre bakacak olursak çok büyük sürprizlere açık oldu diyebilirim. Ee, ama dediğim gibi bu önümüzdeki haftadan itibaren de zaten rahat bir şekilde yine YouTube'da vermiş olduğumuz analizler yine fena değildi. Yani hafta sonu verdiğimiz analizler yine fena değildi ama daha iyi bir şekilde yaptığımızı zaten görmüşsünüzdür. Ee, biz on gün önce ligler e, araya girmeden önce zaten inanılmaz kazançlar sağlattık burada. on beşte on üçler, dokuzda dokuzlar, dokuzda yediler, sekizde yediler, sekizde sekizler vesaire. Burada vermiş olduklarım tamamen analiz arkadaşlar. Yani sizin aklınıza eğer ki yatıyorsa, sizler de aynı görüşteyseniz oynayın. Benim burada verdiğim her şey yüzde yüz geliyor diye bir durum söz konusu değil. Bunu kim söylüyorsa zaten dolandırıcıdır kardeşim. Bu iddiada hiçbir zaman yüzde yüz olmaz zaten. Bizler analizciyiz ve tahminciyiz.
Bizim analizlerimizi beğeniyorsanız bizleri izleyin, takip edin veya kupon ve analizlerimi beğeniyorsanız YouTube katıl gruplarımıza katılın. E bizim de yaptığımız başarılar ortada arkadaşlar. Ben bu mecrada her zaman kırılmayan rekorları kırıyorum. Bu mecrada ben iyiyim diyenin e, de üst seviyesinde kazandırıyorum. Ha, bu şu anlama gelmiyor. otuz gün boyunca kazanıyoruz anlamına gelmiyor ama yaptığımız başarılar da ortada. YouTube'un topluluk sekmesinden de iki maç analiz sıfır bir Instagram hesabımdan da bakabilirsiniz. Yani dediğim gibi bazı geri kafalı arkadaşlarımıza ne yazık ki bazı şeyleri anlatmakta zorlanıyoruz. Ee, bu iddia sonuçta arkadaşlar, bu işin içinde şans da var. Bunu unutmamak lazım. Bizler burada analiz veriyoruz. Eğer ki diyorum ya, kendi analizine de benim verdiğim uymuyorsa oynama kardeşim. Yani burada abuk zubuk ergen tipler genelde mevcut oluyor. Ee, ne yazık ki. Hani ergen diyorum çünkü beyin yapısı gelişmemiş bazı arkadaşlarımız dediklerimizi dinlemiyor, anlamıyor. Sararak videoyu izliyor. Ondan sonra da ya işte şey şu maçı şöyle dedin de sanki dersin ben ona garanti sunuyorum. Bu maçı oyna kesin gelecek diyorum sanki. Ben de kesin diye bir şey yok kardeşim. Ben analizciyim. Yaptığım başarılar da ortada. Bu mecrada kırılmayan rekorları da kırdım. Bazı arkadaşlarımızın rüyasında kazanamayacağı kadar kupon kazandırıp oranlar kazandırdım. O yüzden boş yapmasın bazı arkadaşlarımız. Hemen biz işimize dönelim. Hızlıca ilk mücadelemizle başlayalım. Denizlispor Trabzonspor mücadelesi. Yani baktığımız zaman arkadaşlar Trabzonspor genç oyunculara müthiş bir şekilde yatırımı devam ediyor. Ta, transfer haberlerinden de sizlerin <laughs> bilgisi varsa, takip ediyorsa arkadaşlarımız, gerçekten Trabzonspor e, altyapıya, yani e, genç oyunculara müthiş bir şekilde e, para harcaması yaparak güzel de aslında nokta atışı transferlerde yapıyor. E, Denizlispor tamam Galatasaray mücadelesinde e, seyrettiğimiz kadarıyla ve ligde seyrettiğimiz kadarıyla çok değişkenlik gösteren bir ekip. Zaten Trabzonspor rotasyonunu çıkacaktır ve genç oyuncuları oynatacaktır. E, ben burada arkadaşlar yine hani yine ben Denizlispor'dan gol bekliyorum. Bu mücadelenin aslında iki üç gol bandında biteceğini düşünüyorum ama Denizlispor'dan da gol bekliyorum açıkçası. Ev sahibi oranı da yüksek. bir kırk dokuz oran verilmiş. Ev sahibi sıfır buçuk gol üstü olarak bu mücadeleyi değerlendiriyorum. Tabii ki de favori Trabzonspor. Tabii ki de Trabzonspor burada üç de atar, beş de atar. Ben bu toplara girmiyorum. Yani oraya ben sağlamcıyım diye maç sonu ikide yazabilir. Ben o toplara girmedim yani. Yoksa kardeşim biz de hemfikiriz zaten. Trabzonspor Denizlispor mücadelesine gidip maç sonu birde diyecek kadar da e, saçmalamadık sonuçta. Ama yani sonuçta kupa mücadelesi, ama dediğim gibi şunu da net bir şekilde söyleyeyim. Genç oyunculara e, önem verileceği için, oynatmadığı oyuncular bu mücadelede oynatacağı için ben Denizlispor'un gol bulacağını düşünüyorum açıkçası. E, tabii ki de sürpriz çıkar. Türkiye Kupası maçlarında her zaman sürprizlere açık arkadaşlar. Biz defalarca gördük. İkinci lig, Bal Ligi takımlarının, üçüncü lig takımlarının büyük takımları elediğini defalarca gördük zaten.
Ee, ama on tane maç yapsalar dokuzunu zaten büyük takım <laughs> kazanır. Bir tane maçta e, o, o takım kazanır. E işte onda dokuza denk gelirse işte bu da aynı muhabbet. on maç yapsınlar. Bir tanesini Denizli kazanır. dokuz tanesini Trabzonspor kazanır. O birinci o kazanacağı bir maça denk geldiği andan itibaren zaten patlıyorsun. O yüzden ben dediğim gibi Denizli Spor ev sahibi sıfır buçuk üstü olarak değerlendiriyorum. Zulte Waregem Oostende mücadelesi arkadaşlar, maç sonu iki buçuk gol üstü, hatta karşılıklı gol var olup da üst olacağını açıkçası düşünüyorum. Hani tek bir tarafın üç sıfır yeneceğini de düşünmüyorum. Ben karşılıklı gol var oranı biraz düşük olduğu için biraz daha oran yükseltmek adına iki buçuk gol üstünü sizlere öneriyorum. Tabii ki de karşılıklı gol vara da yönelebilirsiniz. Norwich Crystal Palace mücadelesi. Aslında bu mücadeleyi arkadaşlar maç sonu direkt sıfır böyle sürpriz kuponlarınızda veya sistem kuponlarınızda bence değerlendirebilirsiniz. Ben Norwich'in yenileceğini düşünmüyorum. Maçta da rahat bir şekilde hatta gol bulacağını düşünüyorum. Çünkü son dönemlerde bu kadar kötü giderken güzel bir ivme yakaladı. Galibiyet serisiyle devam ediyorlar. Yine burada da yenileceklerini düşünmüyorum. Kendilerinden gol de bekliyorum. Crystal Palace'tan da açıkçası gol beklediğim için aslında bu mücadelenin en ideal tercihi bana göre karşılıklı gol var arkadaşlar. Onun dışında dediğim gibi sürpriz kuponlarınızda, sistem kuponlarınızda maç sonu sıfır atabilirsiniz. Benim en ideal tercihim karşılıklı gol var olacak. Tottenham Southampton mücadelesi arkadaşlar, baktığımız zaman dediğim gibi Tottenham da aslında İngiltere Premier Ligi'nin çok değişken takımlarından bir tanesi. Çünkü nerede ne yapacakları da belli olmuyor. Ee, bir iki hafta müthiş oyun sergileyip iki üç hafta e, amatör küme takımı gibi oynuyor. Yani o yüzden hani Tottenham'ı değerlendirirken bunları da bence göze alarak değerlendirin. Ben burada Southampton'dan gol bekliyorum. Hatta Southampton'ın yine bu mücadeleyi bence kaybedeceğini de düşünmüyorum. E, tabii ki de Tottenham bu arkadaşlar favori kağıt üzerinde de isimsel anlamda da, ama İngiltere Ligi'nde de böyle pek isme veya şeye bakılmıyor. En alttaki takım bile en üstteki takımı rahat bir şekilde yenebildiği için. Yani ben burada dediğim gibi Southampton'dan gol bekliyorum. Deplasman sıfır buçuk gol üstünü sizlere ideal olarak sunuyorum. Aberdeen, e, Aberdeen Celtic mücadelesi. Yani arkadaşlar Celtic müthiş bir ivme yakaladı. Böyle bir ivme yakalamış takımı da tabii ki de hiçbir <laughs> zaman karşınıza almayın. E, ben burada Celtic'ten rahat bir şekilde yine iki gol bekliyorum. En az iki gol bulacağını düşünüyorum bu mücadeleden. Deplasman bir buçuk üstünü sizlere ideal olarak sunuyorum. Aston Villa Leeds United mücadelesi. Yani Aston Villa'yı arkadaşlar takip edenler bileceklerdir ki gerçi bayağıdır da bir on beş günden beri maç yapmıyorlar ama yani ben on beş gün öncesinden sürekli zaten E, ligler zamanı aktif bir şekilde takip ettiğimiz için Aston Villa'nın en kötü futbolu bile <laughs> bizim ligde şampiyon olur arkadaşlar. Yani öyle bir ekip diyeyim size. Yani gerçekten hani yenildiği maçlarda bile çok tempolu, bol pozisyonlu mücadeleler geçiriyor. E, ben burada yine aynı e, ritmi bekliyorum Aston Villa'dan. Tabii ki de ev sahibi bir buçuk üstüne yöneleceğim. Ben bu mücadelenin arkadaşlar Aston Villa en az iki gol bulacağını düşünüyorum. Ev sahibi bir buçuk üstü en ideal seçeneğim. Aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Evet, son iki mücadelemize geçecek olursak Milan-Lazio mücadelesi arkadaşlar, baktığımız zaman yine kupa mücadelelerinden risk boyutu yüksek olan maçlar diyebilirim. Kupa maçlarına öyle dediğim gibi temkinli oynayın, takip ederek oynayın. Milan-Lazio mücadelesini ben yine maç sonu sıfır yüksek orandan sizlere sunuyorum. Tabi sistem ve ekstra kuponlarınızda belki değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız aynı düşüncede ise değerlendirebilir. Ee, onun dışında arkadaşlar bu mücadelenin ben gollü beraberlikle biteceği için karşılıklı gol varı sizlere ideal olarak sunuyorum. Aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Ohluven Genk mücadelesi arkadaşlar yine fikstürün karşılıklı gol var ve iki buçuk üstünün bence böyle hani sağlama yakın duran maçlarından bir tanesi olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bu mücadele için ilk ideal tercihim karşılıklı gol var. Onun dışında oran yükseltmek isteyen arkadaşlarımız Genk'in iki golüne de girebilir. Deplasman bir buçuğuna da yönelebilirsiniz. bir elli sekiz oranı var. Ama dediğim gibi karşılıklı gol var. Çok daha ideal duruyor. sekiz maç analizim bu şekilde. Eğer ki aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Sizler de aynı görüşteyseniz, aynı hissiyattaysanız değerlendirebilirsiniz. Ben burada sadece analiz veriyorum arkadaşlar. Burada verdiğim maçların hepsi tamamen bir analiz ve kendi tahminim. E, sizler de aynı görüşteyseniz, verdiğimiz maçlarda yüzde yüz geliyor diye bir muhabbet söz konusu değil tabii ki de. Bu düşüncede olan arkadaşlarımız zaten hiçbir şekilde iddia da oynamasın. Bu mecrada kimseyi de takip etmesin. Çünkü hiç kimse yüzde yüz diyemez e, tahmin işine ve analiz işine. E, biz sağlama yakın analizlerde bulunuyoruz sadece ve yaptığımız başarılar da ortada. E, diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Herkese bol şans diliyorum. Şansımız bol olsun.